Özdilek ailesinin sevgili bireyleri, özellikle de ailemizin sevgili yeni üyeleri. Hayatımızın her açıdan en önemli kesidi olan çalışma hayatımız, ekip çalışmasını ve bu çerçevede kuvvetli iletişimi çok iyi öğrenmemizi ve bir o kadar da iyi uygulamamızı gere- gerektiriyor. Aynı gemide olan, aynı takımda oynayan biz bir ekibiz. sekiz bin bireyden oluşan kuvvetli Özdilek kurum kültüründen, vizyonundan ve misyonundan aldığı güçle, destekle ve adeta birbiriyle yarışırcasına göstermekte olduğu kişisel özverileriyle birlikte biz güçlü ve dinamik bir ekibiz, büyük bir aileyiz. Kurumumuzun bizden beklentileri var. Bunları ne kadar iyi anladık? Uygulamaya ne ölçüde hazırız? Kurumumuzu ne kadar tanıyabildik? Kurumumuzun bize ve müşterilerinden başlayarak iş yaptığı, etkileşimde olduğu çevreye etkisi ne şekilde, ne yöndedir? Sağladığı faydalar, diğer kurumlardan ayrıştığı başlıca özellikler nelerdir? Kurumumuzun bizden yapmamızı beklediklerinin temelinde ne var? Gelin şimdi tüm bu soruların cevaplarına yönelelim. Onu daha yakından tanımak adına önem verdiği temel noktalara kısa kısa değinelim. Önemsediği, bizden uygulamamızı beklediği olmazsa olmaz başlıca prensipleri, başarıya açılan kapının anahtarlarını bir bir dile dökelim. Zira bunlar bizim kurumumuza bağlılığımızı artırır. Bu şekilde aidiyet duygusuyla, huzurla işimizi yapabiliriz. Öyle ki bunlar bizim sımsıkı sarılmamız gereken temel ilkelerdir. Mesleğimizde başarılı, meslektaşlarından ayrışan, sektörde aranan insan olmamızı ancak ve ancak kurumumuzu iyi tanıyarak ve önem verdiği noktaları iyi anlayarak başarabiliriz. Özdilek, bilimsel yönetilen ve sistematik yollar izlemeyi benimsemiş bir organizasyondur. Özdilek'te uyguladığımız hiçbir prosedür işimizi zorlaştırmak için, yani körü körüne hayata geçmez. Organizasyonu iyileştirici hiçbir prosedürün uygulanmasındansa kaçınmayız. Doğruluğu kanıtlanmış ve doğruluğuna inandığımız, süreci iyileştirici, kaliteyi garanti altına alan yöntemlerle kural, kaide ve prosedürler oluştururuz.
Bunu asla yabana atmadığımız gibi asla ve asla yabana atılmasına da müsaade etmeyiz. Çünkü bunlar bizi dinamik tutan, müşteri önünde verdiğimiz sınavdan başarıyla çıkmamızı sağlayan değerler, temel kriterlerimizdir. Aksi takdirde hepimiz başarısız oluruz ve başarısızlığın öyle ya da böyle yegane getirisi mutsuzluktur. Özdilek gelişmelere ve bu çerçevede oluşacak yeni fikirlere her zaman açıktır ve bu fikirleri bilmekten memnuniyet duyar. Özellikle müşteriyle direkt iletişimdeki satış hizmet personelinin görüş ve önerilerini, müşteriden aldığı duyumları, geri bildirimleri almak konusunda algılarımız son derece açıktır. Gelişim, gözlem ve onun bir sonucu olan fikirle birlikte gelir. Yeni fikirlerse ancak ve ancak işin üzerinde akıl yürütüldüğünde belirebilir. Bunu çok önemsiyoruz. Buna son derece saygılıyız ve bunu kesinlikle istiyoruz. Lütfederek bize, işimize destek veren, gelişimimizi destekleyen müşterilerimizin fikirlerini edinmeyi çok çok önemsediğimiz gibi çalışanlarımızın büsbütün kendilerinin oluşturdukları fikirleri de fevkalade değerli buluyoruz. Belirtmiş olduğum gibi aynı gemideyiz, aynı takımdayız, aynı amaca hizmet ediyoruz. Bu fikirler bizi bu ortak amaca götürecek en büyük enstrümandır. Fikirler ve ortaya çıkan paylaşım iletişimi de pekiştirir ki iletişim olmazsa olmazımızdır. Konuya tamamen bu perspektif, konuya tamamen bu perspektiften bakıyoruz. Bu çerçevede gelişimi amaçlayan, üzerinde düşünülmüş her fikir bizler için çok ama çok değerlidir. Özdilek size işinizi layıkıyla yapmaktan, Özdilek'te size işinizi layıkıyla yapmaktan başka bir iş düşmez. Kendiniz ve geleceğinizle alakalı şirket kaynaklı kaygılar taşımazsınız. Bu sayede tüm potansiyelinizle yaptığınız işe odaklanırsınız. Kurumumuz üstüne düşen tüm yükümlülükleri itinayla yerine getirmeyi amaç edinmiştir ve bu amaç doğrultusunda çalışmalarını ciddiyetle gerçekleştirmektedir. Kurumsal bakışımızı ve ciddiyetimizi yalnız kendi çıkarlarımız söz konusu olduğunda değil, her alanda ve daima aynı titizlikle sürdürüyoruz. Aslında bakarsanız sonuçta bunun da bize yarar sağladığının farkındayız. Tutarlı ve dürüst olmanın kimseye zarar getirmediğini, aksine herkese yararı olduğunu çok iyi biliyoruz. Bu konudaki bakış açımızı şu söylemle de destekleyebiliriz. Çalışanlarımızdan doğru insan olmalarını beklerken biz eğri hareket edemeyiz.
Öte yandan kurumumuzun size şirket kaynaklı kaygı yaşatmamasının temelinde her konuda olduğu gibi yatırımları konusunda da çok titiz ve profesyonel olması gerçeği yatıyor. Öyle ki Özdilek doğru alanlardaki doğru işlere yatırım yapar. Eforunu buralara harcar. Bir işe kollarımızı sıvamadan önce araştırmalarımızı titizlikle yürütürüz. O işe giriştiğimizde ise titizliğimizi ve tecrübemizi tüm özverimizle birleştirerek var gücümüzle o işe yansıtırız. Bu yaklaşımımızla başarısız olma olasılıklarını en aza indirgemiş, başarısızlığa zemin hazırlamamış oluruz. Her zaman bütçeyle ve planla ilerleriz. Bu şekilde etkili ve istikrarlı büyürüz. Bu büyümenin kalitemize, toplam kaliteye olumsuz etki etmesine katiyen müsaade etmeyiz. Kaliteyi çok ama çok önemsiyoruz. İnsana değer veriyoruz. İletişime önem veriyoruz. Amacımıza odaklanma noktasında hiçbir başarısızlığa tahammül etmiyoruz, edemiyoruz. Hizmet işinde gurur meselesi yapılması gereken işinizin hakkını verip vermediğinizdir. Şöyle ki gurur görevini layıkıyla yapmaktır. Gurur meselesi yapılması gereken müşteri karşısında önümüzü ilikliyor olmamız değil, İşimizin hakkını veriyor, kazancımızı hak ediyor olup olmadığımızdır. Hizmet sektöründe müşteriye hizmet verilir. Yani hizmet edilir. Bundan katiyen gocunmamalıyız. Aksine bunu başardığımız için memnun olmalıyız. Çünkü bu işin hakkı böyle verilir. Biz işimizin hizmetkarı olurken işimiz de bize ve ailemize refah içinde bir hayat, iyi bir gelecek sunacaktır. Bu bağlantıyı böyle kurmak gerekir. Belirtmek isterim ki bu husus çok önemlidir. Kişinin yaptığı işin hakkını vermesi kendi karakteri ve işinin bekası açısından son derece mühimdir. İşinin, işinin, işin hakkını vermek hedefi doğru belirlemekle başlar. Hedef koşulsuz müşteri memnuniyeti olmalıdır. Hizmet işi, işi sevmeden ya da işin uzağında durarak yapılamaz. Ancak severek ve içine girerek, var olduğunuzu, bir birey olduğunuzu göstererek, kendinizden başlayarak insanı severek bu işi yapabilirsiniz. Öyle ki yapmadığınız bir işi başarmanız da mümkün değildir. Onun için kesinlikle var olmalısınız. İşin, işinizin başındayken tüm hücrelerinizle, aklınızla ve ruhunuzla orada olmalısınız. Dünyada kolay meslek yoktur ve her görevin gerektirdiği gereklilikler ve getirdiği zorluklar illaki vardır.
Hizmet sektöründe eğer ki işinizi sever, hedefinizi belirlerseniz ki hedef koşulsuz müşteri memnuniyetidir, İnanın her şey kolaylaşır. Yaptığınız iş, iş keyifli bir hal alır. Aksi takdirde bu noktalara dikkat etmeksizin bu alanda var olunamaz, dolayısıyla başarılı da olunamaz. Tekrar altını çizmekte fayda var. Başarısızlığın yegane getirisi mutsuzluk olacaktır. Var olmak ve gelişim göstermek için soru sorun. Çünkü bilmemek ayıp değildir, ancak öğrenmemek ayıptır. Her soru, her sorun ve akabinde hafızanıza işleyeceğiniz doğru cevaplar mesleki kariyerinize katkı sağlar, size değer katarken geleceğinizi de sigortalar. Farklılaşın. Farklılaşarak kendi kendinize iyi bir gelecek armağan edin. Yöneticileriniz ve sizden kıdemli meslektaşlarınız kendi öğrenimlerinin yanı sıra öğreterek, sizse öğrenerek gelişeceksiniz. Gelişime daima önem verin. Gelişimin bir parçası olun. Ona köstek olmadığınız gibi tam manasıyla uyum da sağlayın. Gelişin ve geliştirin. Her soru ve her sorun, e, özür dilerim. Her soru ve her sorun mesleki bilgi birikiminizi yani becerinizi artırmanıza, bu şekilde kendinizi geliştirmenize fırsat tanır. Gelişim göstermeniz ve diğer meslektaşlarınızdan ayrışmanız yani farklılaşmanız adeta daha iyi bir gelece- geleceğe bilet almak gibidir. Yalnız siz kendinize bu iyiliği yapabilirsiniz. Kendinize parlak bir kariyeri altın tepside ancak siz sunabilirsiniz. Bunu kimse, özellikle de size rağmen hiç kimse başaramaz. Şundan emin olunuz ki anlatmış olduğum bu düzenden ve onun sağladığı bu pozitif etkileşimden herkes kazanıyor ve kazanmaya da devam edecek. İçindeki insan kaynağı daha bilgili ve daha becerili bir kurum olan olarak çıtayı daima yükseltmemizse bize, yani sekiz bin insanın ekmek teknesine olağanüstü yararlar sağladığı gibi aynı zamanda misafirlerimiz olarak gördüğümüz müşterilerimize ve topyekün tüm şehrimize de fayda getirecek. Toplam kaliteyi artıracak. Bu sayede toplum olarak hepimizin kaliteli hizmete ulaşabilirliği daha kolay hale gelecek. Bunun toplam toplum refahına daima ve daima katkı sağlayan bir unsur olduğunu hepimiz görmeliyiz.
Peki, kurumumuzun öne çıktığı yönleri iyi bildiğimizde ve aidiyet, aidiyet duygumuzun geliştiğine, gelişmesine olanak tanıyıp tüm bu önemli ve tamamı akılla bağdaşan başlıca prensipleri ilke edindiğimizde ne elde ediyoruz? Kazanmaya ilk olarak nereden başlıyoruz? İşte bu noktada en büyük kazancımız müşteri beğenisi, yani toplum takdiridir. Bunu biz özveriyle ve kesinlikle hep birlikte bir ekip, bir aile olarak başarıyoruz. Bu toplam özveri sayesinde tebessüme, hayranlığa ve ilgiye maruz kalmamız kaçınılmaz oluyor. Halbuki birey birey bu yola çıkarken ilk amacımız neydi? Rızkımızı çıkaracağımız bir meslek sahibi olmak, işimizi layıkıyla yapmak, bir işe tutunmak ve bir işte eskimek. Ancak bu etkiye bir tepki olarak dönüp gelen pozitif yansımalar bizleri manevi boyutta adeta paha biçilemez bir noktaya taşımış oluyor. Bu motivasyon, bu teveccüh, bu takdir aynı zamanda bize doğru yolda olduğumuzu fısıldıyor. Eğer ki işimize bağlı, işinin ehli bir insansak o fısıltı zihnimizde geniş yer buluyor, adeta yankılanıyor. Bu şekilde yolumuza daha da emin adımlarla yürüyoruz. Kendimize, ailemize, şirketimize, ülkemize ve hatta içinde bulunduğumuz dünyaya fayda sağlama imkanını boşa harcamamış, bu imkanı kullanmış ve yarar sağlamış oluyoruz. Sözlerimi bir müşterimizin bizim hakkımızda Ekşi Sözlüğe yazmış olduğu gerçekten çarpıcı ve konuyu özetleyen bir metni de sizlerle paylaşarak noktalamak isterim. Çok uzun süredir haklarında iki kelime bir şeyler yazmak istiyorum Ekşi'de. Çünkü kendimden biliyorum, genelde bir marka hakkında yorum okumak istediğimde direkt marka ismi ve Ekşi yazarak Google'da aratıyorum. Gerçekten çalışanlarını özel bir şekilde seçtiğine inandığım marketler zinciridir. İlk olarak Bursa Yalova yolu üzerin, üzerinde Özdilek'te yaptığım bir alışverişte reyondan aldığım bir tavuğu kasadan geçirirken kasiyer arkadaş ürünü almamı engelledi. Affedersiniz, bu tavukta hoş olmayan bir koku var. Sanırım bozulmaya başlamış. Üzgünüm, bunu size satamam dedi. Tavuğun etiketin, etiketinde S K T tarihi geçmemişti ama belki nakliye dolayısıyla ya da başka bir hatadan dolayı böyle bir sorun oluşmuştu. Kasiyer arkadaşım bu kadar dikkatli olması ilgimizi çekti ve biz eşimle şok olduk. Kabul ediyorum, herkeste zaten olması gereken davranış şekli bu. Ancak çoğu zaman ürün satılsın da bana ne diyen insanlarla karşılaştığımız için bu dürüstlükte bir insan görünce hem şaşırdık hem de çok sevindik.
Daha sonra Özdilek Bursa Özlüce Hipermarket'ten yaptığımız bir alışverişte indirimli bir üründen iki adet almak istedik. Ancak yaptığımız alışveriş yalnızca tek ürün için yeterliydi. Kasiyer arkadaş indirimli ürünü bize verip barkod kodunu not aldı ve üzülmeyin, ürünü satın almak istemeyen veya birden fazla indirim hakkı olup kullanmak istemeyen başka bir müşterimizin izniyle onun fiş numarasını ekleyebilirim dedi. Yani bizi oradan eli boş göndermedi. İstese indirimden yararlanma sınırına göre daha fazla alışveriş yapmamızı önerebilir ya da ürünü bize vermeyebilirdi. Yine başka bir Bursa Yalova yolu Özdilek alışverişimizde aldığımız ürünlerden birinin ücreti fişimizde çok daha yüksek bir fiyatla yazıyordu. Dönüp sorduğumuzda fiyatın o gün değiştiğini, gece tam saat on ikide kasadan geçmiştik. Bundan dolayı fişe bu şekilde yansıdığını, ancak reyonda yazan fiyat üzerinden ödeme yapmamız gerektiğini biz daha teklif etmeden söyleyerek özür dileyip ücret iadesini anında yaptılar. Bu kendi hataları değildi sonuçta. Biz kasaya en son giden müşterilerden biriydik ve fiyatlar o anda güncellenmişti. Uğraşmak istemeyebilirlerdi. Ancak güler yüzle karşılayıp hemen aksiyon aldılar. İki hafta önce de çok sıkışık bir düğün programımız oldu. Önce Ankara'da bir arkadaşımızın nikah kokteyline, gece ise İnegöl'de kuzenimizin düğününe katılmamız gerekiyordu. Tabii ki beş saatlik yolu düğün kıyafetleriyle tepmek istemediğimiz için Ankara dönüşü yine rahat kıyafetlerimizi giydik. İnegöl'de ise nerede tekrar düğün kıyafetlerimizi giyeceğimizi düşünürken İnegöl Özdilek'e uğradık ve soyunma kabinlerini kullanıp kullanamayacağımızı sorduk. Görevli beyefendi, buyurun lütfen geçin, reyondaki arkadaşlar sorarsa lütfen ismimi verin, bir problem çıkmayacaktır dedi. Bayıldım. Gerçekten insanların memnuniyetine önem veriyorlar. Müşteri değil insanların diyorum çünkü o akşam biz herhangi bir alışveriş yapmadan bu talepte bulunduk. Hepsi ufak tefek olaylar. Ancak ben daha hiçbir Özdilek alışverişimden mutsuz ayrılmadım. Her defasında gerçekten iyi niyetli davrandılar. Biten ürünün getirilmesi olsun ki bahsettiğim şey şarküteri ürünüydü. Yeni evli çift olduğumuz için kumbaramızda biriktirdiğimiz bozukların bütünletilmesi olsun. Bunun gibi ufak tefek ama insanı gerçekten çeken bir sürü detayla bizi mutlu ettiler. Düzgün, son derece profesyonel ve işlerini iyi yapan insanlarla çalışıyorlar.
Yıllar önce doksan dokuz depremi olduğunda Özdilek'in sahibi beyefendinin Yalova yolu, Yalova yolundaki Özdilek'in yeşil alanını depremzedelere açtığını ve orada kalmalarına izin verdiğini, insanların korkuyla evden fırlaması nedeniyle ihtiyaçlarını alamadan çıkan çocuklu aileler içinse çocuklarının ihtiyaçlarını karşılamaları için o gece Özdilek'in kapılarını bu kişilere ücretsiz açtığını duymuştum. Doğruluğunu bilmiyorum ama eğer gerçekten öyleyse Özdilek işletme olarak insan gibi insanlardan oluşuyor. Özdilek iyidir. Eğer okuyan bir Özdilek çalışanı olursa, tabii ben Bursa marketlerini biliyorum sadece, hepsine teşekkürler. Bu kadar duyarlı ve doğru dürüst çalışanlar oldukları için. Not: memnun kalan herkes çıkışlarda bulunan kioskları kullanarak alışverişlerinden memnun kaldıklarını kendilerine iletebilirler. Tabii memnuniyetsizliklerini de. Değerli arkadaşlar, mutlu müşteriler, başarılı bir iş hayatı ve onun bir sonucu olan mutlu bir yaşam, mutlu bir gelecek. Burayı tekrar etmek istiyorum. Mutlu müşteriler, başarılı bir iş hayatı ve onun bir sonucu olan mutlu bir yaşam, mutlu bir gelecek. Buna hepimizin, işinse hepimizin bunu bilmesine ihtiyacı var. Burayı da tekrar etmek istiyorum. Buna hepimizin, işinse hepimizin bunu bilmesine ihtiyacı var. Özdilek ailesine hoş geldiniz. Sizlere yeni iş yaşamlarınızda başarılar diler, saygılar sunarım.